Bugün mutfakta apayrı bir haz yaşıyorum. Kendi yetiştirdiğim sebzelerle beraber tahin soslu şahane bir kinoa salatası yapıyorum. Biliyorsunuz iyi bir salatanın sırrı kullanılan sebze ve meyvelerin kalitesi. Ne kadar çıtır çıtır, kıtır kıtır ve taze olursa o kadar leziz olur. O sebeple de mutfaktaki akıllı bahçem Vaha bana hasat zamanı geldiğini söylediğinde ne kadar mutlu oldum size tarif edemem. Vaha'da yetiştirdiğim yeşillikler ve meyveler G D O'suz tohumlarla pestisit olmadan büyüdüler. Topraksız, sadece su ve ışık ile büyüyen sürdürülebilir tarımın evdeki en güzel örnekleri. Bu tarifin bütün püf noktalarını aşağıya bırakıyorum ama en çok dikkat etmeniz gereken şey kırmızı acı biberleri kolay bir şekilde fermente etmek ve bu tahinli aromatik kremamsı sosu eksiksiz bir şekilde hazırlamak. Geri kalan tek şey zaten haşlanmış kinoalarla tazecik yeşillikleri ve sosu tek bir kasede buluşturmak. Daha önce yediğiniz hiçbir kinoa salatasına benzemeyecek. Bayılacaksınız.